Almanya'da vatandaşlık parası tartışmaları devam ederken vatandaşlık parası alanların iş bulma veya günlük ihtiyaçları için zorunlu durumlarda İş ve İşçi Bulma Kurumu'ndan faizsiz araç kredisi alabileceği ortaya çıktı. 2023 yılından itibaren yürürlüğe giren vatandaşlık parası ile birlikte getirilen bu haktan birçok hak sahibi ise yararlanamıyor çünkü bu faizsiz kredi desteğinden haberleri yok.
Araç kredisi bankalardan alınan kredilerden farklı olarak İş ve İşçi Bulma Kurumu tarafından sağlanıyor. En büyük avantajsa ek faiz ödemesi olmadan sadece alınan miktarın geri ödenmesi. Geri ödeme süreci vatandaşlık parasından aylık taksitler halinde kesiliyor. Faizsiz kredi ikinci el araçlar için de sağlanıyor. Bununla birlikte mevcut bir aracın tamir masrafları da karşılanabiliyor. Araç hala kullanılabilir durumdaysa ve tamiri gerekiyorsa bu masraflar için de faizsiz kredi alınabiliyor.